Herkese buradan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi izleyeceğiz? Her şeyi yiyen adam. Ve burada ayak yiyor. <laughs> İğrenç. Midesi bulanacaklar bu videodan çıksın arkadaşlarım. Hadi başlıyoruz. Videoya geçelim. Tırnaklarını deme. Yeme, yeme onu. İnsansın sen. Al şunları ya. Ne sürüyorsun ya? Zavallı hayvanı da öldürecek. O yenilir mi? Aha o ya. Manyak ya. Manyak mısın? Ne yapıyorsun? Sen ne biçimsin? Ve şimdi de iğrenç kızım. Arkadaşlar aldı. Terlikle birlikte yiyorsun. Terliği de yiyor. Ben böyle bir adam görmedim. Bunun videonun başında sizi uyarıyor. Bunu evde deneme kanalı olanlara söylüyorum arkadaşlar. Siz de denemeyin. Ne yazıyordu ben de bilmiyorum. <laughs> Neyse hala devam. Ay devam. Videomuz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.